Gecenin bu kutlu sığınağına hoş geldin güzel kardeşim. Şimdi seninle Şeyhülekber İbn Arabi'den hak dostlarına kadar uzanan o büyük bilgelerin izinde bir yolculuğa çıkacağız. Neden maneviyatın o büyük sultanları, gece yapılan duayı hedefini asla şaşırmayan bir oka benzetmişlerdir? Bunu anlayacağız. İyi dinle. Çünkü kabul kapısının anahtarı ancak gökyüzü karardığında, dünya sustuğunda döner. Bu yolculuğun sonunda gündüz yaptığın duaların neden bazen dağınık hissettirdiğini anlayacak ve hakikatin has odasına girmenin sırrına ereceksin. Ama önce zihnindeki o gürültüyü susturmalıyız. Derin bir nefes al. Omuzlarındaki o gerginliği bırak. Bu açık kapıdan içeri girmeden önce kendi ruhuna bir söz vermeni istiyorum. Buradasın, hazırsın ve almaya talipsin. Şimdi yorumlara in ve şu ikrarı yaz. Rabbim davetini kabul ettim, kapına geldim. Bunu yazmak sadece bir yorum bırakmak değil, dünyanın gürültüsünden kutsal olanın sessizliğine attığın ilk adımdır. Sana kadim zamanlardan dervişlerin fısıltılarla aktardığı bir hikaye, bir hakikat mesele anlatayım. Vaktiyle büyük bir sultan varmış. Bu sultan her gün öğle vaktinde sarayının kapılarını ardına kadar açar, büyük bir ziyafet verirmiş. Binlerce insan içeri hücum edermiş. Gürültü, şamata, itiş kakış. Kimi bir tabak yemek kapmak, kimi sultanın hazinesinden bir kese altın alabilmek için birbirini ezermiş. Sultan tahtında oturur, uzaktan bu kalabalığı izlermiş. İnsanlar karınlarını doyurur, alacaklarını alır ve giderlermiş. Sultanın ekmeğine razı olurlar ama sultanın kendisiyle asla tanışamazlarmış. Fakat bu sultanın bir sırrı varmış. Gecenin en derin vaktinde, ziyafet salonu boşalıp kapılar kilitlendiğinde, sarayın yan tarafındaki küçük, mütevazı bir kapıyı açtırırmış. Muhafızlarına şöyle emredermiş. Eğer şu an, gecenin bu vaktinde biri gelirse, sakın onu durdurmayın. Çünkü şu an gelen, ekmek için gelmemiştir, altın için gelmemiştir. O sadece benim için gelmiştir. Bir gece gündüz kalabalıklar arasında itilip kakılmış, garip bir adam o küçük kapının eşiğine gelmiş. Saat gecenin üçü. Şehir uykuda, sessizlik hakim.
Adam korkarak geri çevrileceğini düşünerek kapıya yaklaşmış. Ama kapı kendiliğinden açılmış. Ne bir kalabalık var, ne bir gürültü, ne de onu iten muhafızlar. Adam içeri girdiğinde sultanı yüksek tahtında değil, ocağın başında, sanki bir dostunu bekler gibi otururken bulmuş. Sultan tebessüm etmiş ve şöyle demiş: Herkes hediyelerim için geldi, sense benimle konuşabilmek için karanlığı bekledin. İste benden ne dilersen. Çünkü bu saatte benim elimle senin kalbin arasında hiçbir perde yoktur. İbn Arabi Hazretleri ve nice gönül sultanı bize şu muazzam hakikati öğretir. Gündüz yapılan dua, dünyanın tozuyla, kiriyle karışır. Gözümüz iştedir, kalbimiz insanlardadır. Aklımız yarının endişesindedir. Ama gece duası, İmam Şafii'den de nakledilen o meşhur sözde denildiği gibi. Gece yapılan dua, kirişi sağlam bir yaydan fırlayan ok gibidir. Dümdüz uçar, güçlü gider ve hedefini asla şaşırmaz. Peki neden gecenin oku asla şaşmaz? Bir ok attığını düşün, hedefi vurması için üç şeyin mükemmel olması gerekir. Yay sağlam olmalı, nişan doğru alınmalı ve hava durgun olmalı. Eğer rüzgar varsa ok savrulur. İşte o rüzgar, senin gündelik hayatının dikkat dağınıklığıdır. Telefonlar, istekler, el alem ne der kaygıları. Gündüz vakti manevi rüzgar fırtına gibi eser, niyetin sarsılır. Ama gece, gece rüzgar durur, dünya susar. Herkes uyurken uyanıp alnını secdeye koyduğunda, o yayın kirişini saf bir samimiyetle geriyorsun demektir. İşte ihsan budur. Kimse için gösteriş yapmıyorsun, seni ondan başka gören yok. Hava durgun, niyetin halis olduğu için dilek okun yedi kat göğü hiçbir engele takılmadan delip geçer. İbn Arabi'nin öğretilerinde nefesi Rahmani diye bilinen bir sır vardır. Gecenin son üçte birinde rahmet ve ihsan sıfatlarının yeryüzüne en yakın semaya indiği söylenir. Sanki sultan yüksek kulesinden inmiş ve seninle hasbihal etmek için bahçeye gelmiştir. Ve sorar. Yok mu isteyen vereyim? Yok mu bağışlanma dileyen bağışlayayım?
Sen yatağında dönüp dururken duyulmadığını, unutulduğunu sanıyordun. Oysa Rabbin sana diyor ki, ben seni unutmadım, seni ben uyandırdım, uykunu ben kaçırdım, çünkü dünyanın gürültüsü araya girmeden sesini duymayı özledim. Bu konunun derinliklerine ineceğiz ama önce şunu anla. Senin o uykusuzluğun, gecenin kör vaktindeki o hüzünlü uyanışın tıbbi bir durum değil, Rabbani bir çağrıdır. Uyanıklıkla savaşmayı bırak. Saate bakıp durmayı bırak. Kalk. Kapı sadece açık değil, bizzat Sultan senin için kapıyı tutuyor. Gel bunu göklerden alıp senin günlük hayatının o gerçek, bazen can yakan zeminine indirelim. Sana birinden bahsedeceğim, adı Leyla olsun. Belki seninle aynı yaşta, belki çok tanıdık bir hikayesi var. Leyla her şeyi doğru yapmıştı, iyi bir kalbi vardı, ibadetlerini aksatmazdı. Ama hayatı, pencereleri olmayan ve kapısı dışarıdan kilitlenmiş bir oda gibiydi. Yıllardır evlenmek için niyet ediyor, her seferinde sebepsizce işler bozuluyordu. Yıllardır hakkı olan işlere başvuruyor ama sadece derin bir sessizlikle karşılaşıyordu. Ruhsal bir hissizlik noktasına gelmişti. Bu hissi bilirsin. Üzüntüden daha kötüdür. Bir salı gecesi saat sıfır iki kırk beşte uyandı Leyla. Dışarıda yağmur yağıyordu. Tavana baktı. Şeytanın o sinsi vesvesesi kalbine fısıldadı. Uyu Leyla. Yarın hiçbir şey değişmeyecek. İşte burası kırılma noktasıdır. Yol ayrımı. Çoğumuz o sese kulak veririz. Yorganı başımıza çeker, sabah kalbimizde o ağırlıkla uyanırız. Ama o gece Leyla, ok ve yay hakikatini hatırladı. Kapının kilitli olmadığını, sadece farklı bir anahtar gerektiğini hatırladı. Yorganı üzerinden attı. Odanın soğukluğu bedenini ürpertti ama bu ürperti ruhunu ayıltmaya yetti. Lavaboya gitti ve abdest aldı. Şimdi beni iyi dinle. Gecenin bir yarısı tenine değen o su sadece bedenini temizlemez. Dünyanın ümitsizliğini, günün kirini yıkar atar. Soğuk su yüzüne çarparken Leyla, yıllardır duyduğu o hayır cevaplarının, o redlerin yüzünden akıp gittiğini hayal etti. Odasının köşesindeki seccadesine geçti. Işık yoktu. Sadece sokak lambasının loş ışığı.
Tekbir için ellerini kaldırdı. İşte tam bu an, okun yaya yerleştirildiği andır. Leyla secdeye gitti. Ve ilk on dakika ne bir eş istedi ne de bir iş, sadece ağladı. Kalbinin kabını boşalttı. Dedi ki, Ya Rabbi ben yoruldum. Benim gücüm yok. Yay çok ağır, kollarım çok zayıf. Leyla başını secdeden kaldırdığında odada hiçbir şey değişmemişti. Yağmur hala yağıyordu, iş başvuruları hala cevapsızdı. Ama kalbi, o göğsüne oturan kaya kalkmıştı. Yatağına döndü ve yıllardır ilk defa bir bebek gibi huzurla uyudu. Neden? Çünkü biliyordu ki ok yaydan çıkmıştı ve ok, o usta okçunun yayından çıktığında hedefi vurmadan durmazdı. İki hafta sonra o değişim gerçekleşti. Beklediği şekilde değil, çünkü Allah'ın planları her zaman bizim hayallerimizden daha yaratıcıdır. Ama o tıkanıklık paramparça oldu. Eski iş yerindeki kaotik bir durum bir görüşmeye, o görüşme bir tanışmaya, o tanışma ise hiç beklemediği bir nasibe kapı araladı. Engel sadece kalkmadı, yok oldu. Leyla'nın hayatı daha çok çabaladığı için değil, müminin o haksız rekabet gücünü, o büyük avantajını kullandığı için değişti. O geceye erişmişti. Peki sen bu oku nasıl yontacaksın? Okunun dosdoğru gitmesi için ona odaklanma tüyleri ve yakın, yani kesin inanç temreni takmalısın. İbn Arabi bize kalbin dil ile aynı hizada olması gerektiğini öğretir. Eğer dilin Rabbim bana ver diyor ama kalbin korkuyla titreyip bu asla olmayacak diyorsa, okun eğridir. Döner dolaşır, yere düşer. Yakin haline ulaşmalısın. Nasıl mı? Kiminle konuştuğunu bilerek. Sen maaşına zam isteyen birin cimri patronuyla konuşması gibi konuşamazsın. Sen El-Vehhab ile konuşuyorsun. Karşılıksız veren, çeki defteri olmayan, hazinesi sınırsız olanla konuşuyorsun. Gece namazı bu kesin inancın talim sahasıdır. Herkes uykudayken maskeni indirebilirsin. Rabbim korkuyorum diyebilirsin. Ve o savunmasızlık anında onun kudreti içine dolar. Şimdi yaklaş. Gecenin dilini konuşacağız. İmkansızın kilidini hangi sözler açar? Biraz daha yaklaş ekrana.
Bu kısmı kalbine fısıldamak istiyorum. Odanın sessizliğinde, seccadenin üzerinde ya da yatağının kenarında ne söyleyeceksin? Çoğu insan yanlış kelimeler kullanarak oku ziyan eder. Gece aşıklar içindir. Hedefi şaşırmayan okun sırrı, senin acının zehrine ve onun isminin panzehirine batırılmış olmasıdır. Yabancı gibi konuşmayı bırakıp bir dost gibi, bir sevgili gibi konuşmalısın. Gündüz vakti kalabalık bir pazarda bir çocuk ağlasa, annesi gürültüden duymayabilir. Ama gecenin sessizliğinde çocuk ağlarsa, anne koşar. Hizmetçisini göndermez, bizzat kendisi gelir. Senin Rabbin sana bir annenin evladına olduğundan daha merhametlidir. Büyüklerin hikmeti bize gecenin adabının münacaat olduğunu söyler. Yani fısıldaşmak. Sanki o hemen yanındaymış gibi, ki o sana şah damarından daha yakındır, onunla konuşmaktır. Resmi olma, samimi ol, de ki, Allah'ım, dünya bugün beni ezdi. Allah'ım, şu kişi kalbimi kırdı ve ben nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum. İşte bu dürüstlük, oku keskinleştiren şeydir. Ve işte ariflerin öğretisindeki o mistik anahtar. Okunu derdine deva olan o özel esmaya, Allah'ın o özel ismine sarmalısın. Eğer kapın para yüzünden kapalıysa, sadece para isteme. Şöyle haykır. Ya Fettah! Ey bütün kapalı kapıları açan! Dünyanın kapıları yüzüme kapandı ama Fettah olan sensin, aç. Eğer kalbin yalnız ve kırıksa sadece bir insan isteme. Şöyle de, Ya Cebbar! Ey kırılanları onaran, eksikleri tamamlayan, kalbin paramparça, onu sen toparla. Kendini onun ismiyle eşleştirdiğinde, görünmez alemde bir rezonans, bir titreşim oluşur. İşte hedefi tam on ikiden vurmak budur. Ok şaşmaz, çünkü onun vaadiyle mıknatıslanmıştır. Gecenin oku her zaman tam olarak avladığın şeyi getirmez. Bazen aç olduğunu bile bilmediğin bir şeyi getirir. Huzur, teslimiyet. Ya da sen bir kulübe isterken seni saraya götürecek bambaşka bir kapı. Hazır olmanı istiyorum. Bu farkındalığın zirvesi geliyor. Öyle bir hal var ki, duanın kabul mührünü taşıdığı nihai teslimiyet hali.
Bu, mucizelerin sürpriz olmaktan çıkıp normalleştiği haldir. Yolculuğumuzun sonuna ama senin yeni hayatının başına geliyoruz. Yorumlara bir kez daha git. Göz ardı edilemeyecek bir manevi dalga yaratalım. Bu gece onun isimlerinden birine tutunmanı istiyorum. Neyle mücadele ediyorsan adını koy. Şöyle yaz. Ya Fettah. Hakkımda hayırlı olan kapıları aç. Ya da Ya Rezzak. Hiç beklemediğim yerden rızıklandır beni. Anahtarını seç ve yaz. Şimdi derin bir nefes al. Nihai farkındalığa gidiyoruz. Çoğu insanın önünde durduğu ama asla içinden geçmediği o açık kapının sırrına. Son bir sır var. Burnunun ucunda duran anahtar. Çoğumuz gece namazını bir ticaret gibi görürüz. Uykusuzluk jetonunu atar, karşılığında dilek sakızının düşmesini bekleriz. Ama bu ticaret değildir. Bu aşktır. Arayışın son durağı, hakikatin zirvesi şudur. Ok hedefi şaşırmaz, çünkü okun kendisi hedeftir. Bunu duydun mu? İzin ver kalbine işlesin. Oku atma eyleminin kendisi zaten hedeftir. Onun seni uyandırması, onun sana sıcak yatağını terk etme gücü vermesi, o sessizlikte dilinin onun ismini anıyor olması, asıl hediye budur. Eğer seni kapıdan kovmak isteseydi, uyumana izin verirdi. Eğer sana kızgın olsaydı, seni gaflet içinde bırakırdı. Ama yapmadı. Seni has odasına davet etti. Şu an dua ediyor oluşun, onun sana vermeye niyet ettiğinin en büyük delilidir. Bunu idrak ettiğinde, davetin kendisinin cevap olduğunu anladığında kaygı yok olur. Sonuç için endişelenmeyi bırakırsın, çünkü zaten sultanın huzurunda oturduğunu fark edersin. Ve sultanla oturan asla eli boş dönmez. Belki beklediğin o iş yarın gelmez. Belki kalp ağrın bir ay daha sızlar. Ama çok daha büyük bir şey olur. Sen sarsılmaz olursun. Sen dünyada ahiretin nuruyla yürüyen birine dönüşürsün. Etrafındakileri şaşırtan gizli bir güce sahip olursun. Onlar senin kaybettiğini sanır ama senin gülümsediğini görürler. Kaos görürler ama sendeki huzuru hissederler.
İşte gecenin gücü budur, aziz ruhum. Gece geliyor, güneş birazdan batacak. Dünya önce gürültülü, sonra sessiz olacak. Onu buyur et. O sessizlik senin konuşmandır. O açık kapı senin gölgenin eşikten geçmesini bekliyor. Ok senin elinde. Yay onun rahmeti, hedef onun rızası. At o oku, hislerinle at, umutlarınla at, kırılmışlığınla at. Çünkü o, işiten ve gören, samimi bir okun toza düşmesine asla izin vermez. Gecelerin nurla ağırlaşsın, kalbin aradığı huzuru asla uyumayanın yanında bulsun. Ve unutma. O kapı şu an açık, sadece iste. Bu ruhlar meclisini mühürlemek, bu niyeti kainata kilitlemek için senden son bir kez, sadece kendin için değil, senden sonraki yorumu okuyacak kişi için de bir dua bırakmanı istiyorum. Şöyle yaz. Allah'ım, bu yazıyı okuyan kişinin duasını kabul et. Benimkini de onlarla beraber kabul eyle. Bu gece başkasının mucizesine vesile ol. Selam üzerine olsun, iman nuruyla tekrar buluşuncaya dek.